Merhaba.
Ay, turuncu uzay.
Video mu çekiyorsun sen?
Bak al. Ölüyordum.
Sonra ben Eren'in kanına girdim.
Gülmedi.
Bu nasıl bir işsizlik?
Eğlenme anlayışımız da çimlerde oturmak.
Kıyamam.
Senin bana göre
Tek başına ya.
Şimdi böyle size çok garip gelmeyebilir ama arabanın içerisini gösteriyorum taksiyi.
Bir de çok yorulmuş ya. Hem çok yorulmuş hem
<laughs>
Kübra, Nihan, Nihan <laughs> göster kendini.
bir de genel olarak insanlarla çekişmeyi çok tercih ediyorum.
Önde de Ecmel'le.
Şu an ne halde olduğumuz belli değil ya. Ecmel el salla.
Merhaba.
Merhaba. Hani şu başka ülkede o yaşayamam şeyi var,
Sen vlog çekiyor mu ya?
Ha?
Bugünün vlogunu çekiyor mu?
kesinlikle başka ülkede yaşayamam.
Hayır.
Hale bak.
Bu akşam çeksene. Ne
Bu akşam
Hale
oluyor?
için bunlar
Ama bir şey söyleyeyim mi?
bak.
çekebiliriz.
Gelirse çekeyim.
Çok fenayız.
Bir dakika.
Çünkü artı 18.
Bir dakika gelirse çekme. Kim geliyor?
Yok Eren dedi ya işte.
Kim geliyor? Salak evet.
Bu arada
Ecmel şöyle bir arkaya selam gönder. Bir dakika.
Benim adıma da göndersene.
bir şey
Göz gönder. Evet Ezgi.
yalnız ağrıyor mu hocam?
Ezgi dönemiyor şu an. Aa, merhaba.
Ben ağrım biraz.
Gördün mü beni bilmem.
Tabii ağrıyor niye?
Şeydi.
<laughs>
Hiç olmadım bu kadar yakın nasıl hisseder?
Gidiyoruz.
Sen kim kaç kilosun? <laughs>
Ama böyle şey.
Evet şimdi sen bir günü özetler misin?
Eren'i ilk defa gördüm.
Evet.
Ezgi'yi de ilk defa gördüm. Kübra'yı da ilk defa gördüm.
Koklasana saçımı.
Ben de nasıl
Öyle.
Gitmiş gibi gelmiyor
çekeceğim?
Ne kokuyor?
değil mi?
Şampuan mı kokuyor?
Aa.
Normal.
Sebep ne biliyor musun?
Ondan mı öyle?
Her gün
Bence şampuan kokuyor.
Video izliyoruz ya.
Evet ya.
O da öyle dedi.
Güzel kokuyor ama.
Zaten görüyorsun sürekli.
Yani çünkü bu sıcakta o saçın kokusunu orada tutabilmek çok büyük bir şey.
Sanki her gün görüşüyormuşçasına.
Ecma ben de seni çok sevdim. Ne demek istedin, ne dedin hiç hatırlamıyorum şu an.
Ve bir dakika.
Ne?
Konuş.
Konu ne? Merhaba arkadaşlar.
Aa, orada video çekiyorlar.
Evet.
Görünüyor muyum? Ben sanırım şurada çok bir kafa kesidi olarak görünüyorum.
Bilmiyorum, kendinizi oradan görüyor olmamız gerekiyor. Yani buna dair bir yorum yapamayacağım.
Kucağımda biliyormuşum.
Ya görüyorsun ama görmüyorsun.
Neyse Nihan sen günü özetliyordun.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Özetle.
Eren bir fotoğraf çekti, sanki Eren'in kucağındaymışım gibi çıktım ama aslında ben
Benim kucağımda o.
Öf, saçlarım herkesin şeyine şey oluyor.
Tövbe estağfurullah.
Şunu artık kapatayım.
Buraya doğru biriniz ışık tutabilir mi şeyle?
Biz yürüdük yürüdük. Şimdi de şeye gidiyoruz.
Şu an biz çok zoruz ya, biliyor musun?
Niye dedik bizim paramız var?
Uygun bir yerde inebiliriz biz.
Neden taksiye binmedik dedik.
Burada mı iniyoruz?
Konuşamıyorum.
Bu kadar kaldı çünkü.
Şimdi.
Değil mi? O zaman birinin bayrak tutması lazım. Grup kaybı olmamalı.
Kübra, muhteşem bir şey olmadı mı bizim bu İzmir'e gelmemiz?
Bizim İzmir'e gelmemiz mükemmel oldu.
Nihan'la başlattığımız büyük önderlik bana.
Ben çok aşığım. Bir şey söyleyeceğim.
Ama ben kalbimi Kübra'ya kaptırdım.
Bir dakika bir beni dinleyin. Ya bir çıkar mısın?
Ya İrem.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ben İzmir'e gideceğim dedim. Herkes bana tepki gösterdi. Sen okula gitmiyorsun, fuar fuar geziyorsun. Ah bu Ecmel dahil.
Hı?
Gizem, Eren, Kübra, Gökçe. Sonra ben Eren'in kanına girdim.
Sonra kimse bana hayır diyemedi.
<laughs> Sonra
Demek ki neymiş, Nihan'ın yapamadığını ben yaptım.
Kübra'nın kanına girdik. Ha buradaymış. Sonuç olarak baba İzmir yani.
Ama İzmir çok güzel.
İzmir çok güzel çünkü biz çok çok mutluyuz burada ve birçok insan geldi. Şu anda yanımızda olmayan birçok kişi var. Yani yaşları genç olduğu için gelemeyen kişiler de var. Ama inanılmaz eğlenceli geçiyor.
Ben şey dedim ya, bildiğin İstanbul TÜYAP ya. Ya bu el hareketi de.
Yok, bu sefer çok daha iyi çünkü İstanbul TÜYAP'ta herkes ya evine ya bir şeyine gitmek zorundaydı.
Ha İstanbul TÜYAP.
Burada rahatız.
Burada değil.
Saat sınırımız yok, hiçbir şeyimiz yok. İnanılmaz güzel geçiyor ve İzmir'deyiz abi ya, düşünsene İzmir. Size burası ne? Alaçatı diye ismi değil, Alaçatı değil.
Alsancak.
Alsancak'ın o muhteşem ağaç kokusunu tarif edemem yani. Burada olmanız lazım. Çok güzel.
Gerçekten güzel. Ay şu an sen de çok güzel görünüyorsun.
Deli kıskandırıyoruz. Kıçımı kaşıyım mı? Nazar mazar diyecek bir şey yok.
<laughs> Evet Ecma, biraz da senin şehrine geldik. Sen özetle olayı.
Tam olarak neyi?
Nihan?
Hepimizin toplanıp buraya gelmesi.
Nihan.
Bence çok çılgın.
Bence de çok çılgın ben.
Ay bence burada çok güzel görünüyorsunuz.
Ben bu videoyu istiyorum yalnız.
Video mu çekiyorsun sen?
Hı hı.
Abi hadi.
Kızın arkasında adam vardı.
İlginç şeyler oldu orada değil mi?
Biraz sizin röportaj yapalım.
<laughs> Çok garip sesin.
Gün nasıl geçti gününüz? Ay bir dakika, ters döndünüz.
Ay.
Ne mana? Sevmeyin sakın.
Günümüz nasıl mı geçti? Acaba? Bizim günümüz nasıl geçti Kübra'cığım? Sen en iyi bilirsin.
Bizim günümüz mükemmel bir kere.
Ölümle geçti. Bir Öznur Yıldırım imzasının sırasını ayarlamaya çalışmakla geçti. Öyle bir şey yok. Öyle bir sıra ayarlanmıyor. Hani.
Tabii.
Gerçi en sonunda başardık ya. Aferin.
Öyle deme. En sonunda azmin sonu zaferdi yani.
Aynen. Aynen. Tek sıra yaptık.
Çok.
Tek sıra. Tek sıra. Ay.
Aslında biz onun videosunu çekecektik ama o kadar yoğunduk ki çekemedik.
Öyle bir video çekemezsin ama yani.
Dur bir dakika, kendimi çektim.
Ne şarj dayanır ne bir şey dayanır ya. Kendini çek hadi.
Hani şarjın
Burası aslında güzel bir yer.
dayanması çok önemli değil ama şey yapamıyorsun. O yoğunlukta onu yapamıyorsun ve çekemiyorsun.
Tahminen gelmem.
Ve şu an koca makinayla bu saçma bir ortamda yürüyorum.
Bu gece
Burası neresi? İzmir'in güzelim sokaklarına ne oldu?
yarın gece de kalıp cumartesi döneceğim akşam.
Otoparkta. Ne oldu? Şu an saçmalıklar arasında cehenneme hoş geldiniz diyor. Canlı yayın diyor. Sen ne mana?
Bu kız ne diyor ya? İyi misin canım?
Arkadaşlar şu an güzelim İzmir sokaklarını bırakıp girdiğimiz sokakları görseniz.
Ay evet ya. Evet, burada ayakları ağrıyan bir Ezgi var.
Taksiyi niye döndürmedik? Niye taksiden erken indik mesela? Ay bak al, ölüyordum.
Ölme lütfen.
Neyse biraz fotoğraf çekinelim. Bugünün özetinde maalesef yapamayacağız ama yarın belki şey yaparız.
Yarın yapabiliriz ama yarın sabah yaparız.
Erkeklerin çantası ya da
Eren onları koy yeniden <laughs> çıkar.
Eren'in çantasında ne var videosu yapalım bu sefer.
o zaman şeyi de verin. Şu neydi belirsiz var ya. Ha.
Oha, hayat kalitem arttı şu an.
Değil mi? HD kalite falan böyle.
Evet, 180 oldu.
Kadınların çantası artık kızmıyorum bak. Bak. Bunun içerisinde kolyeler, ilaçlar, bileklikler falan var. Bir adet wax. Bir adet nikotin bandı. Birkaç tane diş beyazlatma aparatı. Deodorant. Vücut <laughs> spreyi. Onu çıkaramam. Bir adet parfüm. İmkanı yok. Bir adet fotoğraf makinesi.
Bu benim.
<laughs>
Şarj kası. Kameranın şeyi.
Müzikten sesinizin gelmiş olmasını umuyorum.
Boyoz çıkartamam.
Aslında hafiften alabilir belki.
Olmaz. Gözlük şeysi.
Bazen alıyor. Fuardayken almıştı.
Anahtar. Geri kalan da terbiyesiz ürünler. Ha, powerbank.
Kalan şeylere bak. Kalan şeyler.
Ben bir
Swarm kullanan var mı?
Ben
Seni biliyorum.
Burada bunu sormam.
Ne? Seni biliyorum. Seni ekleyeyim, kabul et hemen.
Ne kullanıyor? O zaman onları geri koy bari.
çok terbiyesizlikler.
Canım sana bunlar yakışır. Ablan sar bebeğim.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence tatile göre çok az tatlı.
Ablan star. Bir şey diyeceğim, buranın hangi tatlısı güzel?
Ezgi'nin arkasında dönen muhabbet. Alkışlayın arkadaşlar. Alkış, alkış. <laughs>
Ecmel parmak şıklatıyor.
Edirneli olmak mı Eren?
Edirne'li olmak.
Enteresan.
Ecmel diyor. Nihan, aşkı.
Bir de Nihan. Ben yapamıyorum.
Peki biz Öznur'la gece gece İzmir'de eğleniyorsak mesela? Ne yapıyorsun?
Eğlenme anlayışımız da çimlerde oturmak.
Hadi kalkar mısın lütfen? Eğlenmiyor musun? Eren'cim merhaba. Düzenli olarak ilk defa bir fuarda çalışıyorsun. Neler hissediyorsun?
Geçtiğimiz fuarlardan bir tanesinde Nihan şey demişti. Biliyorsun zaten Nihan'ı. Fuarda çalışmayın, hatta okumayın, zengin koca bulun diye. Ona katılıyorum. Çok yani güzel, çok keyifli ama çok çok yorucu da oluyor. Çünkü yetişmek zorundasın ve hemen hemen her yeri görmek zorundasın. Artı bir de bunu farklı farklı şeyler arası. Kitap kaldırma, yatış bilmem ne. Öncesinde o kadar rahatmışım ki ben. Hele o kurulumda bayağı bildiğin hani canımızı çıkarttılar.
Şuralarda geziyordun değil mi?
Tabii canım, şunun altında, şunların altında.
Can abla da el sallı. Şey mi diziyorsun? Eren kitap dizerken. Evet, biz fuardan çıktık ve bugün ikinci gün.
Evet, bugün ikinci gün.
Bir dakika, şu an yeniden giriş yapıyorum.
Tamam, sen yeniden giriş yap. Biz fuardan çıktık ve bugün ikinci gün. Biz çıkmasak olmayacak. <laughs> Biz çıktık diye ikinci gün.
Bugün ikinci gün fuardan çıktık. Öznur'la sahilin kenarında kordondayız.
Evet.
Kordonda bir kafede oturuyoruz. Öznur da şu an
Ne yapıyorsun Öznur?
ne yapıyorsun? Mesajlaşıyorum.
Mesajlaşıyor.
Kimle?
Acaba?
Ediz.
<laughs>
Öznur da mesajlaşıyor.
Ediz'le mesajlaşıyormuş. Öyle diyor.
Biraz deniz kenarına geçeceğiz. Oradan da fuara, oradan Luna Park'a eğlenmeye.
Oradan fuara, oradan Luna Park'a, oradan Leman'a falan filan.
Oradan geceye, oradan.
Gecelere, sabaha, gündüze takılırız.
Umarım şarjımız devam eder ve bu videoları çeker. Düzgün bir şekilde editleriz. Hani inanmıyorum ama umarım olur.
Birleş. Editleriz yalnız. Sen ve gölgen ve bilgisayarın mı? Kim editliyorsun?
Ben ve senin ruh.
Benim ruhum, tamam.
Şu an nasıl görünüme dair hiçbir fikrim yok. Çünkü kendimi göremiyorum. Ama deniz kenarında oturuyoruz. Deniz çok temiz. O kadar temiz ki yani inanılır gibi değil. Yani. Neyse. Güzel. Ay İzmir denizini böyle bilmiyordum. Yani belki de merkezde olduğu için böyledir ama anlam veremiyorum.
Selam millet. Kaybolduk. <laughs> Snap'te attık zaten birçok şeyi. Bu küçücük bir mesafe içerisinde bir kapıdan bir kapıya kadar gelmemiz gerekirken biz Apple'ın o boktan uygulaması olan haritada bayağı bildiğimizi farklı yerlere götürdü ve kaybolduk. Şimdi buradan çıkacağız ve ne kadar saattir bekletiyoruz biz ecmelleri?
Bir saat oldu bence.
Bir saattir beklettiğimiz ecmellerin yanına gideceğiz.
8'de çıktık, 9.30.
Of. Ecmellerin yanına gideceğiz ve orada bayağı bildiğin bu akşam eğleneceğiz. Onur abla var yanımızda. Bu Kicar'dan Selis var. Kübra var, ben varım. Belki bir de Öznur'u kafalarsak Öznur gelecek. Ha, Ezgi var bir de, doğru.
Nihan.
Geldi. Nihan da geldi.
Nihan Pensivalak.
Ölmüşlüğüm. Ecmel ağzıma sıçıyor.
Evet, normal olarak.
Taksiye binelim.
Dünyadaki en tatlı şey, en severim parfüm, en güzel kokan insan demiş ya. Teşekkür ederim. Kim? Uzay. Turuncu Uzay.
Evet, buradan ona teşekkürler. Biz ecmelleri bir saat 50 bekletmişiz ama
1 saat 50 dakika, 51 dakika bekletmişiz. Ama olsundu.
neyse, iyi ki buradaydık.
İyi ki buradaydık. Alışıyorsun. Elini öpecek.
Evet, bırakın.
Biliyor. Ya ben de mesela daha öncesinde çok büyük bir kontrol sorunu vardı.
Ne gibi? Tarat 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 tarat.
Bütün bu her şeye bakmak zorundayım. Facebook bilmem ne artık ne kadar şeyim varsa.
Nihan?
Şimdi şu, bırakıyorum.
İyi misin?
İnsanlar belki bana şey diyor ama orada bildirimler duruyor.
Kıyamam. Sen bana göre.
Ondan sonra yanımızda Onur abla var, Öznur var, Ezgi var, işte Ecmel bilmem ne, hep beraberiz. Dedim ki Kübra'ya, Kübra dedim buranın bir şeyi eksik. Şimdi dedim burada gizem olması lazım. Ve hani böyle burada biz daha eğleneceğiz. Gerçi dedim o biz siz buluştu falan ama yani yine de.